Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Volarant oynayacağız. Şimdi başlıyoruz. Bunun özelliklerini anlatayım. Şu an evrime basılı, ultisine açık. Bu şimdi canı gittiğinde şey oluyor. Canı gittiğinde doluyor. Şimdi şu telefonu size tutturmam gerek. Şöyle yapayım. Şöyle yaptım. İnşallah görüyorsunuzdur. Durun. Bir dakika. Şöyle yapsam olur bence. Olur inşallah, bakayım. Evet, olmuş. Siz ses duymuyorsunuz çünkü kulaklık bende. Ben duyabiliyorum sadece. Şimdi bunu tanıtayım. Şöyle bastım. Şunu E'ye bastığımda bunları görüyor. Ve bunlar bana yerini söylüyor. Şu da şuraya mesela attı ya. Bakın şimdi ne olacak. İzleyin. Kapan oldu. Şu C'de mesela şu C'ye bastım. Şuraya attım. Gittim. F'ye bastım. Işınlandım buraya. Şurada bir nişangah var poligonda. Bakın şunlar geldi. Dronlar. Şöyle operatör alalım. Şöyle operatör. Şimdi bunu kullanacağız. Şöyle 50'den başlayalım. 50 en zoru. İşte benim nişangahım. Bakın şuradan vuruyorum. Gösteriyor. Full ortadan vuruyorum. Şöyle sıfırlayalım. Bakın sıfırlanacak. Sıfırlandı. Mesela şöyle gidiyorum ya. Şuna basarak gidiyorum. Şuraya gitsem öleceğim. Böyle burada drone var. Onu vurdum işte. Bakın burada yakın tarayınca işte istediğiniz yere gitmiyor. Şöyle mesela. Bekleyin. Vurdum. Orası sıfırlanmıştı ya mesela. Dur şunları da vuralım ilk. Orası sıfırlanmıştı. Size göstereceğim işte şimdi. Sıfırdaydı artık. Bakın. Daha size bir tane daha karakter, daha 3 tane karakter tanıtmak istiyorum. Şunlar var. Bir tane mesela kafama atayım. Şunu tanıtayım. Gerçek maçta olmadığım için mesela şunu vurdum ya. Böyle çekiyor kolunu. Mesela bir tane adam vurdum ya, böyle oluyor. Geri çıkartıyor beni. Böyle E'ye bastığında seni kalkanı alıyor. Şöyle şöyle yapıyorsun. Geri kalkan gücü geliyor.
Bu şöyle yaptığımda onları zayıflatıyoruz. Şöyle, şöyle, şöyle. Yani son bir iki tane daha tanıtacağım. Benim mesela en sevdiğim karakterden birileri Jet. Şu. Şöyle. Vurabiliyorum şöyle. Ultisini seviyorum bunun. Böyle buradan vurduğunda kafadan vuruyor. Gövdesinden vurduğunda tekten vurmuyor. İki kere vurduğunda gövdesinden alıyor. Ben en son kafadan vurmayı seviyorum. Mesela şuna bastığımda direkt atıyor. Şuna bastığımda teker teker. Ya. Bu şöyle olabiliyor. Ama bunu gerçek maçlarda tek kullanabiliyorsunuz. Şunu. Ben bunu şimdi poligonda olduğum için sınırsız kullanabiliyorum. Mesela size bir şey göstereyim. Ama bunu gerçek maçta yapamıyorsunuz. Şöyle bir şey. Talim başarılı diyor. Mesela sizin için şuraya çıkacağım. Bekleyin.
Hedefim pistlerde yarışıp şampiyon olmak.
Mesela şimdi gidip şöyle öleceğim.
Babamın çok istediği bir şey var. Dünya şampiyonluğu. Onu görmek çok istiyorum.
Şimdi buradayım ya. Şurada inerim şöyle. Gideceğim. Veto'yu alacağım. Veto'yla da oraya şimdi gideceğim. Şöyle izleyin. Işınlanıyorum şuraya. Şuraya çıkacağım şimdi. Eminim. Şunu şuraya atıyoruz. Bir dakika bekleyin. Şöyle bakalım şuraya. Dur bakayım. Görmüyorum lan. Bir dakika. Şuraya atalım. Lan. Silah attım yanlışlıkla. Şuradan da şuraya çıkacağız. İzleyin. Bakın çıktım. Şuraya çıkacağım mesela. Çıktım.
Gençler selamünaleyküm. Ya 2 saatten beri yanındaki kıza bakıyorsunuz da siz ne ayaksınız?
Oho.
Oğlum kızın ismini nereden biliyorsunuz?
Şöyle bastım. Böyle. Öldüm. Buna nasıl öleceğimi bilmiyorum.
Bizi döktüm.
Ama izleyin.
Dök.
He?
Hadi sen ne yapıyorsun?
Oyun oynuyor.
Hadi. He?
Böyle devam ediyoruz.
Neyi? He?
Böyle bunun ultisi hala açık. Şimdi F2'ye basacağım. Adam değiştireceğim.
Sen ne yapıyorsun?
Video.
Ne?
Video.
Hadi.
Tamam. Şimdi şunu da tanıtmak istiyorum. Ben nasıl? Bekle. Hayır. Indim. Bunun ultisi şöyle. Şöyle. Hızlı çekebiliyor şeyleri. Böyle hızlı çekiyor. Hızlı hareket ediyor yani. Şimdi F2 diyelim. Şunu alalım. Şöyle diyelim, şuraya gideceğim. Şuraya gideyim, ışınlandım. Böyle şöyle. Size Reyna'yı anlatacaktım hemen. Bir dakika. Şunu anlatacaktım size. Lan! Canım az. Öldüm ya. Ya canım gidiyor. Dur.
Geçen bölümde karakterimize yoğunlaşmıştık. Şimdi sıra düşmanlarda. Düşmanımız görüş alanına girdiğinizde size saldıran bir gergedan. Minik mantar ise sadece sağ ve sola hareket ediyor. Benim favorim bu moroz çünkü nereye gidersek gidelim bizi kovalıyor.
Ben buna nasıl gidiyorum? Birisi bir taktik versin bana.
Sürekli bir şeyler fırlatan bir çiçek. Bu yerinde sabit dururken diğeri hep hareket ediyor ama arkası dönükken size ateş edemiyor. Son olarak ilk vurduğunuzda içi sonrasında kabuğu düşen bir salyangozumuz var. Sizce Part 3'te neler ekleyelim yorumlarda belirtin.
Ben nasıl çıktım? Ya.
Peki vücutları bu kadar uzun süre atıkları nasıl tutuyor? Çünkü ayılar kış uykusuna girmeden önce çok fazla yiyerek yağ depoluyor ve metabolizmaları yavaşlıyor. Kış uykusunda kalp atışları ve nefes alışları azalıyor.
Sıfırlar ödeyeceğim ben.
Ya çok güzel çıktık
Körü de var bunun. Evet, şimdi başka yapalım da. Şöyle.
Ciddi misin aldın bakayım sana pasta yemek için?
Şöyle videomuz
Nasıl bir hadsizlik?
biraz şunlardan birazcık vuruyorum ve bitecek videomuz.
Nasıl bir densizlik?
Şöyle Reyna.
Anne en çilekli yerinden yemiş hem de. Tamam prensesim. Tamam bir tanem, üzülme sen.
Şurada burada E yazıyor. Ona basıyorum. Böyle falan yapıyor. Mesela bastım E'ye. Gene E'ye bastım, hemen bırakıyor. Burada süre yazıyor ya. E'ye bastım, bıraktı. Süre bittiğinde kendi de bitiyor. Şu izleyin. Bakın.
Çok sıkışmış hissediyorum kendimi hayatta.
E'ye bastığımda kendi kendine geri bırakıyor. Şöyle vurdum üstüne. Şöyle. Bak şunun süresi var ya, bastım. Şu süresi bitti ya, al. Bakın. Böylece videomuz sona erdi. Bay bay. Görüşürüz.